Haydi dur. Çocuklar. Gelin biriniz gelin.
Tamam, ortasına bağla Sultan. Ortası.
Kız neyini mi alıyor ki?
Çekip alacaklar ya. Fidan şey Elif Naz buraya gel.
Hadi. Bir, iki, üç.
Fidan, Fidan, Fidan. Fidan, Aybüke, Aybüke, Aybüke.
Koş ya. Aybüke, Aybüke,
Aybüke, Aybüke,
Koş kızım koş. Koş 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 koş.
Aybüke kazandı.
O senin oldu kızım.
Kazandı. Kalk bakalım. Kızım alkış yapıyor.
Aybüke kazandı.
Karnını örtüyorsun. Tamam.
O Mehmet Efe nerede?
Gel.
Burayı niye bir daha
Gel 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 gel.